Gölün karşı tarafı daha güzel.
Bir şey var mı? Bilginiz var mı okumak için? Ne yazıyor mesela?
Yok.
Eve numara veriyorlar ya. Onlar ki sucular falan gelip yazıyorlar.
Bilmez mi? Buraya yaz.
Şuraya yaz işte, bu yazı yok burada bak. İşte bak sucu oraya çarpmış. Yani 88 yılında evlendik. Kayınpederin üzerineydi bu bina. Kızına verdi, eşime verdi. Eşim de vefat etti. Bunu kayınlar getirmişler şu, biz asar diyoruz. Bu çeşnir derler çeşmenin adını. Onun üstlerinden kayınlar getirmiş, yapmış bu binaya. 20-22 yıl evveli müzeden yazı geldi. Muhtarlıkta duruyor. Yıkarsan evi kaybetme. Bu taşlar sana zimmetli diye yazı geldi müzeden. Böyle. Ta İstanbul'dan yaşlı arkeologlar geldi. Şöyle kenarına bir kırmızı çıta yerleştirdiler. Kırmızı, mavi, kırmızı mavi çıtalarla fotoğrafını çektiler. O çıtayı koyup fotoğrafını çektiler. İstanbul'dan geldiler. Yaşlı arkeologmuş onlar. Bayağı yaşlıydı. 70 yaşında falan vardı o iki kişi. Bir bayan bir erkekti. Roma dönemi olarak biliyorum. Roma dönemi. Vallahi deprem yılında falan 71'de olan depremde bu oturuyorlarmış burada. Merkeplerle. O zaman belki 5-6 kişi de anca traktör var. <laughs> Bilmiyorum traktörle mi getirdiler, merkeple mi getirdiler. Kırmışlar bir de baksana parça parça kırılmış. Şimdi düzgün ya taş. Düzgün tarafını köy yoldan yana şey yapıyor. Dış tarafına yani. Duvarın dışına düzgün tarafını koyuyorlar. Bu her ustanın şeysidir yani. Düzgün tarafı dışa gelir duvarın. <laughs> Yazılardan fark ettiler işte. Yazılardan. Vallahi benim bildiğim yok gibi ama aşağıda bir ahırda da var mı dediler bilmiyorum. Ben başka yerde görmedim.
Ya müzede mi çalışıyorsunuz siz?
Biz gazeteciyiz.
Doğru nasıl doğru?
İkiniz değil mi? Ev sahibi ikinizsiniz.
Evet.
Eşinle. Beraber şu.
Biz burada kiracıyız.
Tabii. Kimin kiracısı?
Kızım.
Kızı. Nerede? Kızınız nerede?
Yukarı mahalle buradan köyün içi.
Ha gene burada.
Hayvanlar var.
O inek çok.
Bu insanlar gelir.
Bak siz dördüncü nesiniz bak.
Çünkü gazeteci.
Gazeteci o. Yalnız o yaşlı arkeolog dedi.
Diye biz bir şey vermeyiz ki.
Muhtar yazı var ya kız. Muhtar yazı var ya nasıl diyor?
Biz de para vermeyiz. Kendi bedavadan yıkarız, size faydamız olmaz diye.
Evet tabii canım.
Cenizde nasıl yapacağız dedi bu da. Olur mu öyle şey dedi, ben yıktırırım dedi.
İç yüzünde var mı?
Ya ikisi var da 200 var.
Yok.
Ustalar öyle yapar.
Var.
Devam.
Yıksak bir sürü yaşlı, astımlıyız, uğraş.
Sonradan etmişler üst tarafı.
Evet.
İlk alt taraf yapılmış, üst sonradan eklenmiş.
Evet, kaç tane bu evin sahibi biliyor musun? 8 kardeşler.
Dört olan dört, sekiz.
Evden de gene şuraya bağlı.
Bir köy.
Evet.
Oradan sivri var yani. Sivri kim var?